Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Başakşehir deplasmanındayız ve tepki videosu çekiyoruz yine her zaman olduğu gibi. dört gün önce Türkiye Kupası maçında karşılaştık Başakşehir'le. Kendileriyle son dakikada kaçırdığımız penaltıdan dolayı maalesef berabere kalmak durumunda kaldık. Bugünkü tepki videosunda yine yalnızım. Yine tek başıma burada tepki vermeye çalışacağım. Umarım güzel bir maç olur. Bir numaralı adamım Gabriel Sara maalesef sakatlığından ötürü yok. Onun yerine hoca Kerem Demirbay'ı sahaya sürdü. Hiç herhangi bir Kaan'ı ortaya alayım, Şallah'ı sağ beke alayım tarzı bir şey yapmadı. Ben aslında böyle bir şey bekliyordum ama denemedi hoca. Maça dair olumlu hissiyatlarım var. Fakat maçın hakemi ve özellikle V A R'daki hakem birazcık endişe ettirmiyor değil. Bir de hafta boyu yaşanan, biliyorsunuz, yapılan açıklamalar, oluşturulan algılar vesaire bir huzursuz etmiyor değil çıtırdan ama güçlü oyunumuzu devam ettirdiğimiz sürece ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Hakem beşlisinin performansı birazcık belirleyici olabilir bu maçta. Ayrıyetten sevgili Çağdaş Atan'a da gerekli dersin, hafta içi yaptığı hareketlerden dolayı gerekli dersi Okan hocamın vereceğini düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Umarım güzel bir maç olur bizim adımıza ve ilk yarının teknik olarak son maçında aslında bir devre arası verildi ama bu maç ilk yarının son maçı olacak. İlk yarıyı sadece iki beraberlikle kapatır ve yolumuza tam gaz devam ederiz diye ümit ediyorum. Yalnız hava bayağı rüzgarlı, bayağı soğuk bir hava var. Umarım olumsuz tesir etmez iki takıma da. Bir son dakika golüyle galibiyet bekliyorum. Nedense içime böyle bir şey doğuyor ama yanılabilirim. Yanılmazsam da büyük bir keyif alırız tabii. Son dakika golüyle gelen galibiyetleri her zaman severiz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Gerçekten saçma sapan bir rüzgar var ya. Gözlerini açamıyor futbolcular. İnanılmaz. Yağış da var bir yandan, estirip estirip yağıyor.
Baskı geldi Mertens'ten.
Hadi be. Hadi çık oğlum hadi. Çok iyisin be koçum be Yunus be. Hadi atsa ya, ah, açtın ayağından. Okan hocam bu nasıl bir büyüklük be. Avrupa'nın on büyük liginde deplasmanda mağlubiyet görmeyen tek takım olmak ne demek ya. Ya sekiz dakika oldu. iki tane pas bile izleyemedik ya. Bu ne rezillik ya.
Pas Barış Alper'e nefis.
Aslanım be, yürü.
Osimhen ceza sahasında.
Arkaya.
Gitti. Yerden orta dışarıya. Hiçbir arkadaşının
Çok kötü yere çevirdin ya. Of be oğlum be. Hadi çıkar mıyız? Kontra gelir mi?
Kerem Demirbay.
Ulan iyi çevirdi. Alır onu. Aldı mı?
Yan yanalar sekti top.
Hocam!
Osimhen yerde kaldı.
Sarı ya, sarı.
Eli cebinde geldi o noktaya.
Yok, yanında adam var da. Ama iyi indirdi vallahi. Akıllı indirdi. Yoksa Osimhen kaleye kadar girerdi o topla vallahi. Ya Osimhen düşmeden direkt tıklayamaz mıydı Barış'a? Gerçi o Barış önde gibiydi biraz ama.
Osimhen yerde.
Valla Kerem Demirbay iyi vurursa hiç şaşırmam. Şöyle kaleyi tutan etkili bir şuta hayır demeyiz. Ama Mertens güzel bir kesme de yapabilir içeriye. Ama Kerem galiba Mertens'i ikna etti. Kaleye vuracak gibi hissediyorum. Baba kaleyi bulsun yeter ya. Ulan çok gol gibi hissettim ya.
Barajdaki futbol. İşaret geldi. Kerem Demirbay vurdu. Barajdan döndü top.
Vuramadı ki. Bendeki optimistlik de yani.
Akgün dribling halinde Yunus Akgün yerde kaldı.
Hocam. Oğlum topla alakası yok ki adamın. Yunus'u indirdi ya.
Devam ettiriyor Atilla Karaoğlan. İtirazlar ve
Ya Yunus görme kart, gerek yok ya. Yalnız çok net faul bu ya. Topla hiç alakası yok ya.
ardından gelen
Abi adamı makasa almışlar. Bu, bu faul olmayacak da ne faul olacak ya. Yunus yalnız bu tavırların hoş değil kardeşim. Tamam sinirlenebilirsin de. Yani bu, bu tavra bürünmeye hiç gerek yok. Antipatik olmaya gerek yok. Antipatik görünmeye de gerek yok. Buna ihtiyacın da yok.
Osimhen iki kişinin arasında Osimhen
Oğlum bu nasıl bir kuvvet ya? Faul yalnız doğru da. Yıkamadı lan resmen Osimhen'i. <laughs> Adamı en son belinden tutmak zorunda kalmış vallahi. <laughs> Bu maç böyle oynandığı sürece maçın en belirleyici aksiyonları duran toplar olacak gibi duruyor yani. Başka türlü iki takım da birbirine baskıyla top yapmasına izin vermiyor. Ha, olumsuz hava da etkiliyor.
Mertens doğrudan kaleye Muhammed çıkardı Philip Kelly.
Ya hemen de faul çaldın hocam be.
Atilla Karaoğlan.
Hiçbir şey yapmamış. Ezbere faul çalıyor. İşte bak gerçekten yabancı var hakemi falan değil kardeşim. Orta hakemin yabancı olması lazım. Barış'ın kaleciye yaptığı hiçbir şey yok ya. Dümdüz duruyor adam, geri geri gidiyor ya. Ne futbolu bilirsiniz, ne futbol oynayanı bilirsiniz, ne futboldan anlarsınız. Rezil bir Türk hakemleri var. Rezil ya.
Kontrol. Hamza'yı geçen top şimdi alanda Osimhen hareketlendi.
Hadi oğlum.
Merkez
Sal Barış'ın önüne. Ya az da azdı be.
topla buluşuyor.
Yapma. Atlama ya. Kaan çok kötü girmişsin be oğlum. Sol dizinin ayağına vurmuşsun ya. Yani bir şey yok deme. Sana yakışmaz Kaan. Varsa faul git adamı kaldır kardeşim. Yapacak bir şey yok. Olabilir yani. Zamanlama hatası, hamle hatası.
Barış Alper Yılmaz.
Çok iyi pas. Çok iyi atladın.
Kontrol Yunus Akgün.
Vur oğlum köşeye bırak. Yapma ya. Korner mi? Oğlum çok kötü vurdun Yunus ya.
Biterken Yunus Akgün
Oğlum çok kötü vurmuşsun ya. Gerçekten çok kötü. Bir de korner nasıl korner bekliyorsun? Kimse yani bir sürter gibi olmuş o pokuyu ama yok abi. Güzel pozisyon harcadık ama yalnız. Bu pozisyon harcanacak bir pozisyon değildi.
Yunus Akgün'e.
Yunus ver sola.
Solda Mertens.
Geldi mi? Aa, açamadı güzel.
Sekti Kerem Demirbay.
Oğlum elle mi oynadı lan? Elle oynamış olabilir mi?
Ceza sahası içinde yaşananlar.
Hocam bu kafayla vurmamış ki, bildiğin koluyla vuruyor burasıyla. Net penaltı ya. Tartışmasız penaltı. Ya Yaşar Kemal Uğurlu'dan gram ümidim yok ama tartışmasız penaltı bu pozisyon. Topu resmen koluyla ittiriyor abi. Omuz değil kolla burasıyla. Babacım çok net penaltı ya.
Evet.
Şaşırmadım ki. Varda Yaşar Kemal Uğurlu var. Şaşırmadım ki abicim. Bu topu, bu topu demek ki böyle oynamak yerde penaltı değil abi. Çok güzel. Çok güzel ya.
Torreira Yunus Akgün'ün bulunduğu noktaya doğru.
Hadi, hadi. Bir daha Mertens'e. At onu artık.
Yunus Akgün yerden. Barış Alper vurdu.
Of be oğlum be. Of be oğlum be.
İsabet yok. Deniz
Bomboşsun, adamın ayağına denk getiriyorsun topu ya. Maç oynanırken pozisyonun tekrarını hemen sağ kenarda gösterme işi. Kol pozisyonunu niye göstermiyorsunuz üç, dört, beş açıdan? He? Sadece iki açıdan gösterdiniz.
Türkiye teknoloji ve Yenilikçi uygulamaları yayıncılık anlayışının merkezine koyarak izleyici memnuniyetini en üst seviyede tutuyor.
Tabi tabi. Ya sen ne diyorsun ya sizler? Ya güzel kardeşlerim, anlatma bana yok yeni yayıncılık bilmem ne falan.
Varlıklara izleyiciler
Bu pozisyonu geç, burada bir şey yok. El pozisyonunu göster dört beş açıdan.
Barış etkili geldiği anlardan biri.
Adam yerde koluyla ittirdi topu ya.
Kerem Demirbay orta kale sahasına kafa vuruşu son anda.
Hadi be! Ulan uzanamayacak dedim ya.
Muhammed kurtardı korner.
Top yerden sekerek gitti. İnan ki son anda uzandı ya.
Abdülkerim yükseldi. Muhammed son anda.
Ulan iyi uzamış. Vallahi uzamış kaleci ya.
Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray.
Yunus çok kayboldu kenarda ya.
En sağda Yunus var. Paslı isabet yok.
Yunus çok kayboldu.
Uzaklaştıran Ivan.
Yunus blokları delmek için bence ortaya doğru gelmeli ya. Ama arkasında Kaan olunca o çok olmuyor işte.
Şaus önce Yunus Akgün. Torreira karşıladı.
Kısa düştü. Hadi.
Yunus.
Yunus yedel onu.
Yunus Akgün'den pas. Barış Alper dokundu Osimhen.
Attım be! Gol be! <laughs> Gol be!
Barış Alper Yılmaz.
Müthişsiniz bu oğlum. Aferin be.
kırk ikinci dakika. İlk yarı bitmeden golünü attı Barış Alper.
Çok iyi zamanda geldi gol. Çok iyi zamanda geldi ya. Abi baskı pres kısa düştü.
Galatasaray Başakşehir deplasmanında bir sıfır öne geçiyor Barış Alper.
Müthiş iki top. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Aferin koçum. Kimin formayı açıyorsun?
Bugün de golü buldu. Ahmet Çalık onun formasını beIN Sports kameralarına gösteriyor Barış Alper.
Ahmet Çalık. Allah rahmet eylesin güzel kardeşim benim.
Beş oyuncuyla birlikte yakın rakip yer alanda Galatasaray. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper.
Ya atsana röveşataya bir şeye, voleye bir şeye ya. Of.
Osimhen yardıma gelmişti ama pasını veremedi Osimhen.
Çok da güzel sekti toplu oğlum.
Osimhen pası hatalı.
Evet, evet, evet.
Araya giren Yunus. Osimhen tekrar Yunus Akgün.
Bir daha.
Pas Osimhen'e. Kaleyi gördü Osimhen dışarıya.
Hadi be.
kırk dördüncü dakika ikinci gole.
Ulan çok iyi düşündü.
Yeniden görüntüle.
Kaleci mi? Penaltı olmayan pozisyonların tekrarlarını farklı farklı açılardan gösteriyorsunuz ama penaltı olan pozisyonun farklı açıları nerede güzel kardeşim?
Kale vuruşunu kullanacak Muhammed. Ansa ve Barış Alper Yılmaz burada Osimhen de yardıma gelmişti.
He? Nerede o instant bilmem ne replay falan anlatıyordun deminden beri.
Pasını veremedi Barış Alper. kırk ikinci dakikada geldi Galatasaray.
Hakem tam görmüş ya.
Olmak üzere artık.
<laughs> Daha insanla bir çıtır, çıtır Rocky dörtten bir sahne yaşattı bize. Yunus, Yunus çıkar ayağından.
Yunus Akgün yardımdan sonra Davinson topu kazandı.
Yunus hiç gerek yok ya.
Etkili geliyor Başakşehir. Davinson sıyrıldı. Davinson gidiyor. Davinson pas. Ömer Faruk kontrol.
Vurdurma.
Yerden oynadı.
Vurdurma.
Davinson ceza sahasında Davinson çevirdi.
Tamam, tamam bizde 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 yapma.
Şut şansı Ömer Faruk son anda.
Bravo be.
Abdülkerim Bardakçı.
Bravo. Hadi şimdi çıkar mıyız bir hücum, bir kontra?
Şu an Ömer Faruk bomboş bir şut açısını buldu ama Abdülkerim topun kaleye önünde kaldığı an.
Yunus gördün mü oğlum? He? Ayağında gereksiz top tutmanın zararını gördün mü Yunus? Fazla özgüven zarar verir kardeşim.
Başakşehir atağının başladığı pozisyon.
Gerek yok. Mertens de az kalsın kart görüyormuş.
Kazandıktan sonra da sıyrılamadı Piontek, Mertens.
Çok iyi, çok iyi. Mertens sen busun işte.
İki de baskının direncini arttırdı.
Of.
Mertens geldi o noktaya.
Bak Mertens her yerde ya. Şu Mertens'in zekasının onda biri falan olsa şunlarda var ya.
Oyun devam ediyor. Tek Atilla Karaoğlan'da değerli futbol
Bitti mi? İlk yarı bitti. Ya var ya Mertens'in, tekrar söylüyorum, zekasının böyle onda biri, yirmide biri böyle kırpıntıları bulunsa şunlarda. Top da ayağına gelmeden tek toplarla bastığı, rakibe presi yaptığı yerlerle falan o kadar belli ediyor ki zekasının seviyesini. Güzel dakikada geldi gol. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatmamız iyiydi. Ama genel anlamda durgun bir ilk yarı olduğunu düşünüyorum. Yunus'un bence kanatta kaybolduğunu düşünüyorum ayrıca. Yunus birazcık daha içe kat etmesi lazım. Barış'ı daha hücuma yakın oynatıp Yunus'u içeri kat edip üç dört bir ikiyi Kaan Şallay değişerek solda Jakobs kanat beki, sağda Şallay kanat beki deneyebilirim ben olsam şahsen. Çünkü Yunus içeride oynarsa delici, yani şu sonlarda yaptığı hatayı yapmaması lazım tabii. Doğru yerde topu fazla dürtmesi lazım. Yanlış yerde değil. Bu şekilde ikinci yarıyı ben olsam böyle bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum ama tabii ki de Okan hocamdan daha iyi kimse bilmez. O yüzden ikinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı başladı. Herhangi bir değişiklik yok iki takımda da.
Göğüs pası Barış Alper Jakobs. Tekrar Barış Alper'in önüne doğru iki arkadaşı içeride.
Hadi artık.
Barış Alper orta, Osimhen dışarıya.
Ulan iyi uzattı ha. Yani belki bir tık daha Barış böyle hani bombeli arkaya doğru kesebilirdi ama güzel de kesmedi değil yani. Osimhen de iyi yetişti ama işte birazcık zor pozisyondu maalesef. Arkada Yunus vardı. Yani sanki ona gelmesi daha mantıklı olabilirdi. Osimhen zor yetişti çünkü.
Alper topla birlikte hareketleniyor tek halinde.
Hadi.
Barış Alper üç Başakşehir kaybetti topu.
Ya Barış. Ver Yunus artık babacım ya. Ya tamam, oradaki Hamza'ydı galiba. Ona çok büyük bir üstünlük kurdun eyvallah da. Ya bunu daha lehine çevir işte. Bu üstünlüğü kurdun, al götür. Çabuk çıkar ayağından. Bu maçta kırmızı kart çıkar bu arada. Bu maçta yani iki takım da bence kırmızı görme ihtimali var. Ama bir kırmızı kesin çıkacak. Kime çıkacağını kestiremem ama ya Barış Alper Hamza'ya yedirir ya Osimhen Opoku'ya yedirir. Başakşehir'in kırmızı görme ihtimali daha yüksek.
Lima karşıladı Yunus Akgün.
Tuttu be.
Oyun alanında.
Aradan.
Hareketlendi.
Çıkar hemen arkaya. Hadi ver ver çıkar. Ya sert ver be. Oğlum kartınız var, biraz yavaş dalın ya. Ya biraz sakin oynayın ya.
Kaan Ayhan ve Kenny koşuyor.
Bu kart bence bu arada.
Jakobs yanında. Kenny aldı önüne ceza sahasında.
Bravo Apo be. Oğlum düdüğü ağzına götürüp oyunu devam ettiriyorsun. Ne enteresan işler bunlar ya. Hadi canım hiçbir şey yok ya.
Yanımıza yansıdı.
Topa dokunuyor ya Apo.
Kerim ve
Burada Apo'nun indirtmemesi lazım. Takibi de geç başladı bir de Apo.
Kerim
Ulan topa dokunuyor gibi geldi bana. Dokunmuyor olabilir misin? Aa, değmiyor mu ayağına? Değiyorsa penaltı. Ayağa değiyorsa Apo, onu göremedim. Değiyorsa penaltı, değmiyorsa bir şey yok. Ama değmiyor gibi bir durum vardı orada.
Yine uzun bir top Galatasaray savunması.
Arkasına Piontek dokundu kafayla.
Onu indirtmeyeceksin işte ya.
Ceza sahasına Kenny ayağını dışarıya çevirdi Piontek.
Muazzam pas. Muhteşem pas verdi. İndirtmeyeceksin abi. En başta Piontek kafayla o topu Kenny'e indirmeyecekti. İndirirsen böyle olur. Kenny de yalnız kariyeri boyunca yapabileceği en iyi asisti yaptı yani. Bir daha istese şu pası veremez ya. Şahane bir gol ya. Rakibin yaptığı hatayı, yani aslında hata da dem, denebilir mi?
Bu sezon Trendyol Süper Lig'de en fazla gol atan oyuncu
Yani indirtmesi, Piontek'e o topu indirtmesi bir hata mıdır? Ya da Piontek kendi mi kazandı? Ama çok güzel bir gol. Ne böğürdüm be. Ne böğürdüm be.
Osimhen.
Al onu. Al onu Osi.
Osimhen.
Evet.
Şimdi Mertens.
Evet.
Kontrol etti Yunus Akgün. Pasını verdi Barış Alper'e ceza sahasında.
Evet abi. Gol be! Aslanım benim be! <laughs> Harika buldu köşeyi be.
Yine attı golü. Bu kez
Ulan çok zorlama gol oldu ama çok güzel gol oldu ya.
köşe.
Vallahi var ya, biraz şansının da yaver gitmesiyle. Bravo koçum, bravo. Ne itiraz var orada? Faul itirazım var. Ne oldu ki?
İşte
Eee, elle oynamış. Osimhen elle oynamış ya. Ulan çok güzel vurmuş köşeye ya. Ya Barış'ın şu golü bilinçli attığına <laughs> inanmak istemiyorum ama atmış da gözüküyor yani. Yalan yok. Elle oynama. Gol iptal abi. Doğruya doğru. Golün iptal olması lazım. Bence elle oynama. Bence golün iptal olması gerekiyor. Neyse o.
hakemle konuştu. Birazlar
Verdi galiba golü. Yaşar Kemal Uğurlu, beni bu sefer sürpriz bir şekilde şaşırtıyorsun. Hayret.
düdük çaldı, oyuna yeniden
Ama şu da olabilir. Yani bence elle oynama var. Ama çok yakın orada top, hani yakın mesafe olduğu için elle oynama değil de çarpma olarak nitelendiriliyor olabilir. Bunu asla hani kıvırmak için falan söylemiyorum. Bence elle oynama ama kuralın yorumu bu şekilde olabilir.
başardı top dışarıda.
Abi şu korner bayrağına bakar mısın ya? Korner bayrağının e, bayrak değil şey e, direkt komple yere eğiliyor rüzgardan. Saçma sapan bir rüzgar var ya.
Atak devam edecek.
Oğlum niye ayakta duramıyorsunuz ya? Arka bomboş. Eyvah eyvah eyvah, ortayı kes.
İçeriye orta geldi Piontek.
Bravo Luke. Oğlum ne yapıyorsun lan? Arkaya vurdu sandım, top kaleye gitti ya. Direkten döndü lan.
Torreira direkten dönüyor top.
<laughs> Vallahi doksana takıyordu ha.
Yerde faul.
Bastıysa kart. Kartı var. Yok ya, ben kırmızı kart kesin görecekler dedim ama hakem göstermemek için resmen çırpınıyor yani. Sarı bu. İkinci sarı bu. Basmış ayağına çok net ya.
Yine Piontek uzak mesafe. Piontek
Oğlum top ne biçim gitti lan. Böyle var ya. Sallana sallana gitti be. Yapışacak sandım ağlara aşağı inip. Sanki oraya orada bir mıknatıs vardı, topu çekiyormuş gibi gidiyordu top. Hamza var ya, büyük bir sınav veriyor ya Barış'ın karşısında. <laughs> Gerçekten bu gece ölü gibi uyur Hamza.
Orta hazırlığında.
Çok bıraktık topu ya.
Jalo hareketlendi.
Beyler kendinize gelin ya. Atlama atlama atlama.
Kısılmadan kayarak geliyor Batshuayi.
Bravo oğlum. Çok yaslandık. Çok gömüldük ya. Batshuayi ile Nelson oyuna giriyor. Batshuayi soğuktan böyle donmuş kalmış. Ya bu soğukta hocam nereden bizi sokuyorsun der gibi de bir hali var. Ya zorlamayın ya. Top izde kalsın. Adamlara hücum şansı vermenin bir lüzumu yok ki ya.
İsabet yok.
Batshuayi koş oğlum, bari ısınmak için koş ya. Hava çok soğuk. Don donarak girdin zaten maça.
İkinci pozisyon
Hadi bir kontra gelir mi? Çok iyi top. Koş oğlum, koş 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 koş, tut o topu. Geldi lan.
Jalo hemen arkasına top.
Ay arkadaş ya.
Oyun alanının dışında. Taç dedi hakem.
Ay arkadaş ya.
Jalo. Son düdük.
Ve bitti, oh be.
Atilla Karaoğlan düdüğünü çaldı.
Oh be. Saçma sapan gereksiz yere bir hücum daha yeriz diye gerilmiştim yani.
Deplasmanda iki birle geçiyor.
Güzel güzel.
Deplasmandaki yenilmeme serisini yirmi maça çıkardı Sarı Kırmızılılar.
yirmi maçtır deplasmanda yenilmeyen,
Kasım iki bin yirmi üçten bu yana Trendyol Süper Lig'de deplasmanda kaybetmiyor Galatasaray.
Kasım iki bin yirmi üçten bu yana deplasmanda kaybetmiyoruz. Bu sezon zaten full vura vur kazanıyoruz. Harika oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi yarın Fenerbahçe'yi izlemek lazım. Bakalım Fenerbahçe Konya karşısında ne yapacak göreceğiz. Olası bir puan kaybında dönecek. Son on dakika, hatta son neredeyse yirmi dakikaya yakın da diyebilirim. Böyle bir gömüldük, bir yorulduk. Ama zemin ağır, hava kötü. Bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Başakşehir de tabii oynatmama yönelik bir taktikle sahadaydı. Maşallah Okan Hocam, Allah nazardan saklasın. Müthiş, müthiş ilerliyor takım. Umarım böyle devam edecek. Şimdi beş gün sonra Hatay maçı var. Ondan sonra yanlış bilmiyorsam yirmi bir Ocak'ta Dinamo Kiev maçı var içeride. Sonra kimle oynuyorduk onu unuttum. Aklımda değil. Ama Hatay'ı yenip Kiev'i yenip vura vur gitmemiz lazım. Özellikle yirmi üç Şubat'a kadar vura vur gitmemiz lazım. Yani takribi bir ay, önümüzdeki bir ay içindeki maçlarda vura vur gitmemiz lazım. Tabii iki tane çok önemli Avrupa maçımız var. Kiev ve Ajax maçları var. Osimhen'e baksana. Osimhen inanılmaz mutlu burada ya. Yani Osimhen'i yüzde doksan alacağımızı düşünüyorum bu arada. Osimhen bu mutluluğu bir daha hiçbir yerde bulamayacaktır. Osimhen sezon sonunda gitse bile yani iki bilemediğiniz üç sene sonra falan tekrar Galatasaray'da. Yani bu bir gerçek yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. A T V'den e, telif yedik iki videoya. İki tane short videosuna telif hakkı ihtarı geldi. Osimhen de <laughs> dayanamadı, üçlü çektiriyor bu arada. İki telif hakkı ihtarı yedik maalesef. O yüzden videoyu beğenmeniz, yorum yazmanız, etkileşim vermeniz çok önemli. Hatay maçı tepki videosunda görüşmek üzere. Bay bay.